30 Ağustos'ta atlarına binip Kütahya Dumlupınar'dan yola koyuldular. Büyük Zafer'in 100. yıl dönümünde anlamlı bir etkinliğe imza attılar.
Kahraman süvarilerin tıpkı bir asır önce yaptığı gibi Dumlupınar'dan İzmir'e ilerliyorlar. Büyük Zafer'in 100. yıl dönümünde 300 kilometrelik yolu kahraman ataları gibi at sırtında geçiyorlar.
Genç atlılar geçtikleri yerlerde kurtuluş etkinliklerine katılıyor, şehitlikleri ziyaret ediyor.
Atalarımızı, şehitlerimizi, gazilerimizi hissedebilmek ve onların gittiği yollardan giderek bu anıları canlandırarak ve geçtiğimiz yoldaki insanların da geçmişimize dair bir şeyler düşünmelerini istedik. Bu anlamda da gerçekten burada olduğum için çok mutluyum, çok gururluyum.
100. yılda böyle bir şeref, böyle bir onuru taçlandıralım dedik ve yola çıktık. İyi ki de yaptık. Çok güzel insanlar tanıdık. Çok güzel kişilerle buluştuk. Çok da güzel ağırlandık ve yolumuza devam edeceğiz. Ve her sene de bunu devam ettirmeyi planlıyoruz.
Geçtiğimiz her nokta, her köy burada tarihi ve çatışmaların olduğu köyler. Hemen hemen her köyde şehitlik var. Her geçtiğimiz köyde şehitlerimize dualarımızı ettik.
Mehmetçiğin izinde ilerleyen atlıların zafer yolculuğu 9 Eylül'de İzmir'de sona erecek. Atlılar İzmir'in kurtuluşunun 100. yıl dönümü etkinliklerine de katılacak.